Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün ben bir tane daha dondurma peti aldım. Ve arkadaşlar, evet, karavan nedir artık bunun adı bilmiyorum ama aldım bunu. Araba diyelim biz bunu. Şimdi arkadaşlar ben, Allah, ne oluyor lan? Lan araba kendi kendine gidiyor. Bir şey oldu arabaya. Şimdi gidelim hemen dondurma alalım. Arkadaşlar ben <gasps> bu dondurmadan alıyorum. Aldım. İlk defa bu arada bu dondurmadan alıyorum. Bunu da dondurma yani ilk defa alacağım bu dondurmadan. İnşallah güzel para verir bana. Kardeşim çekilir misin? Çekilir misiniz? Herkes çekilebilir mi? Arabadan çıkın lütfen. Ya gider misin? Kardeşim gider misin? Gitmiyor arkadaşlar şu. Gitsene. Heh, gitti. Şimdi bir hız yapalım. Arkadaşlar çok yavaş kız yüzünden. Ya incen mi? Arkadaşlar şu kız insin. Gıcık oldum kıza. Neyse arkadaşlar biz gidelim hemen. Bununla zaten 5 saat anca gideriz bu hızla. Oh be, gitti sonunda. Normalde bu arabanın hızı bu çünkü yani. Kız ağırlık yapıyor. Biz de şey yapamadık yani. Tamam geldik, şimdi run yapalım. Dın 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 gidiyoruz. Arkadaşlar benim param varken hazır. Şimdi bir tane pet alacağım. Ama param yetmiyormuş. <laughs> Param yetse alacaktım ama param yetmiyormuş. Geldim. Şimdi verdim. Oha, 8 milyon verdi. <gasps> Çok fazla verdi ya. İşte dondurmadan da aldım. Tamam. Aldım bundan da. Arkadaşlar bayağı bir petim oldu. Şimdi gidiyoruz. Dın dırı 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 dırı. Ayrıca o dondurmadan alacaktım. Param yetmiyormuş. Aldık arkadaşlar şu dondurmadan bir tane daha. Hadi gidiyoruz şimdi. Ama arabamızı çağıralım. Spam ettik. Arabamızda. Tek arabaya kimse binmeden kendimiz binelim lütfen. Arkadaşlar binilmiyor arabaya. Bindik ama binilmedi işte. Arkadaşlar keşke arabada iki kişilik yer olsaydı. Depoyu da alırdık belki.
Belki Defo da benimle gelmek isterdi dondurma. O da arkadaşlar bu arada dün Defne de yeni bir watermelonlu, karpuzlu ve bubblegum dondurmaları açtı. Onunla beraber satmaya gideriz artık buraya. Burası şu an çok fazla param oluyor ya. Arkadaşlar araba kafayı yedi. Ne oluyor lan? Hadi gidelim. Run. Gidiyoruz. Zıpla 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 zıpla. Tamam, bir tane satalım. 12 milyon. What? What? Oha 9 milyon mu lan? Oha 9 milyon dedi. 9 milyon. 9 milyonu aldım değil mi? Arkadaşlar burada şu evi almaya az kaldı. Bu evi alacağım. Size de videosunu çekerim büyük ihtimalle. Şimdi teleport olalım. Çekelim. Arkadaşlar bu sefer artık o dondurmadan alabileceğiz. Çok mutluyum o yüzden dondurma. O dondurma bir bayağı verecek yani. Az dondurmadan gidiyoruz şimdi. Run. Dırırır. Arkadaşlar Minecraft karakteri var şurada. Minecraft oynayanlar bilir, elmas zırh. Bilirler. Tamam gidelim. Gidelim şimdi. Gelme kardeşim, gelme. Gelme benimle. Benimle gelmeyin arkadaşlar çünkü eğer yani beni oyunda falan görürseniz benim bu arabayı binmeyin çünkü arkadaşlar ağırlık yapıyor, ben çok yavaş gidiyorum. Siz kendi yürüyerek ya da arabanızla gelin lütfen. Lütfen yani bak rica ediyorum. English. English please. English please. English please. Ne demek? İngilizce lütfen. İngilizce lütfen. 14 milyon mu veriyordu bu? Arkadaşlar 14 milyon. 14 milyon. Kaldım ben. Böyle. Hatta bir tane de şu dondurmadan alalım. Daha çok para versin. Run. Arkadaşlar defo ile çekmek isterdim bu videoyu ama çekemiyorum. Neden? Sebep ne diye soracaksanız. Çünkü saat daha 9:48. Evet. Saat daha 9:48 çünkü. Birisi mi bindi arabaya ya? Yok binmiş. Keşke iki kişilik yer olsaydı çünkü defoyu da almak isterdim, bu arabayla beraber giderdik oraya. Gidiyoruz. Allah çarptık.
Adam kırmızı dondurmayı satmaya gelmiş. Yani benim satmam lazım o zaman dondurmalarımı. Yoksa arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Yoksa bana satacak dondurma şeyi kalmıyor. Kişi kalmıyor. Arkadaşlar dondurmalarım da benimle geliyor. Hop de hop de oynayalım yandı. Verdik buna. Ne verdik? Of arkadaşlar 24 milyon oldu. İnanmıyorum, 24 milyon oldu şu an, bu çok duygu verici, duygulu bir sahne. Çok güzel bir sahne bu yerde. İki tane bu dondurma da aldım. 14 14 daha kaç eder? Arkadaşlar 14 14'ü hesaplayamayan ben. Evet, hesaplayamıyorum. Şaka şaka hesaplarım. Kaç ediyor? Kaç ediyor? Hesaplayamıyorum. 8 28 milyon, tamam. 28 milyon artı 5 milyon. Düşüneyim. 35 milyon sanırım. Arkadaşlar benim zekam da yok. <laughs> Ne İngilizcem var ne zekam var arkadaşlar. Neyse gidelim biz. Arkadaşlar burada videoyu birazdan büyük ihtimalle ay kesmem ya. Biraz daha var ya. Çünkü benim videolar kısa sürdüğü için şey yapıyorum yani. Part 2, part 4'ü 5'i falan gelir artık yani. Arkadaşlar 34 milyonum oldu. Çok güzel. 34 milyon. Al. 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 3 tane aldım arkadaşlar. Çok fazla param olacak ya. Evet, çok fazla param olacak. Bundan sonraki ne hatırlamıyorum. Sanırım şuradaki kamyondu. Bir tane kamyon vardı işte o. Bu kamyon değil. Bu büyük ihtimalle dondurma satma aracı ama bir tane böyle şey vardı. Kamyondu sanırım. Arkadaşlar bir sonraki. Bu arada arkadaşlar Minecraft videosu gelsin mi? Burada arkadaşlar serimizi birinci bölümü izleyenler bilir. Roblox'ta istediğiniz oyunları oynuyorum. Evet. Ne istiyorsunuz? Korku oyunu yazmıyoruz lütfen. Piggy falan olur tamam, Piggy gibi oyunlar tamam da yani çok korkunç oyunlar yazmayın. Neyse gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar benim klavyem ya da mouse'um sesi çıkartıyor mu? 49 milyon mu? Arkadaşlar çok fazla param oldu. Arkadaşlar birkaç tane daha dondurma satıp videoyu büyük ihtimalle bitireceğim.
Arkadaşlar 5 tane dondurma aldım. 5. 5. Arkadaşlar yanmıyorum yani. Çok fazla param olacak. 14 5 daha. Hadi 14'ü 5'e bölün arkadaşlar. 14'ü 5'e bölün. Ay, 14'ü 5'e çarpın. 14 çarpı 5 kaç eder ya? 28 4 4 sayalım. 4 8. Arkadaşlar saymayı unuttum. Bilmiyorum ben saymayı. Neyse kaç para edeceğini birazdan görürüz. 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 Arkadaşlar bu arada yani bayağı bir az kaldı o ev almama. Ben o 800 liralık ev almayacağım çünkü küçük geldi bana biraz. Yani küçük gibi. O yüzden. Arkadaşlar burada Minecraft videosu gelsin mi? Minecraft videosu çekeyim mi? Şöyle satalım dondurmalarımızı güzelce. Of 44 milyon. Of 58 milyon. Ve daha iki dondurmam daha var. Bir tane mi yoksa? Yine de bir kişi daha gelmesini bekliyorum. Belki 4 bir tane daha dondurmam vardır. Hop day hop day oyna. <laughs> Neyse arkadaşlar gelmiyor. Ben dondurmayı orada satacağım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.